Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda anlam bütünlüğünü bozan cümleleri ve parçaya cümle ekleme sorularını göreceksiniz. Genelde ben geceleri çekerdim videoları, öyle vakit bulabiliyordum. Bugün gündüz bir video çekme imkanım oldu. Benim için güzel oldu. Umarım sizler için de güzel bir video ortaya çıkar. Esasında ben bu videoyu dün yayınlamayı düşünüyordum. Yani planlarım o şekildeydi ama hani bir atasözü var ya, insanlar plan yapar, Tanrı güler. Bizimki de o hesaba döndü. İşte bir arkadaşımın kınasıydı, düğünüydü. O vardı. Annemler geldi şehir dışından, onlarla ilgilen. Kendi hastane işlerim vardı derken bir türlü fırsat bulamadım. Ancak bugüne denk geldi. Bundan sonraki videolarım da büyük ihtimalle önümüzdeki hafta yayınlanacak arkadaşlar. Çünkü yarın cuma günü bir operasyon var. Küçük bir operasyon geçireceğim. Çok önemli olmasa da ama konuşabileceğimi zannetmiyorum. Biraz sıkıntılı bir süreç olacak benim için. Sağlığım el verdiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Tekrar planladığım gibi gitmediği için kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi şu konuya da bir açıklık getireyim. Daha sonra sorularımıza, konumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz sorular size kolay gelebilir. Ben bunu online derslerimde görüyorum. Dil bilgisi dersinde, edebiyat dersinde görüyorum. Öğrencilerin başarıları daha yüksek oluyor. Bunun sebeplerinden biri dış etkenlerden uzaklaşarak direkt ekrana odaklanmaları. Ekrana odaklanmaktan kastımız tabii ki soruya odaklanmak. Odaklanma eylemi ne kadar yüksek olursa öğrencinin soruyu anlaması, oradan bir sonuca ulaşması ve doğru sonuca ulaşma ihtimali de o kadar yüksek oluyor. Dolayısıyla burada çözerken dış etkenlerden uzak kaldığınız için soruyu daha iyi anlıyorsunuz ve sonuca daha rahat ulaşıyorsunuz. Ayrıca bu elli soruluk bir karma sorudan oluşmadığı için bu videolar, yani tek konu üzerinden gittiğimiz için soruları bulmanız, doğru cevaba ulaşmanız daha rahat oluyor sizler için. Yoksa sorular kolay olsun veya sorular zor olsun diye buraya seçmedim ben. Gözümle kestirdiğimi açıkçası seçtim. Ama bazıları kolay gelebilir, bazıları zor gelebilir. Ama dediğim gibi zaten kitaplara ben bu soruları koyarken ÖSYM'nin sorularını esas alarak koyduğum için ÖSYM sorularıyla eşdeğer de diyebilirsiniz. Geçenlerde bir videoda eşdeğer soru vardı. Öğrenci bana Instagram'dan mesaj atmıştı. Öğretmenim çalışmalarınız için çok teşekkür ederim ama bu kadar kolay sormuyor D G S'de diye. Ama halbuki o da çıkmış soruydu. İşte bunların sebebi dediğim gibi iyi odaklanarak, ekrana odaklanarak, soruya odaklanarak doğru sonuca daha rahat ulaşmanız arkadaşlar. Umarım bu odaklanmanız sınavda da gerçekleşir. Şimdi biz konumuza geçelim. Anlam bütünlüğünü bozan cümleler. Her öğretmen aynı şeyi söylüyor. Biz de çok farklı şey söylemeyeceğiz. Biraz konuyu açalım ama. Şimdi hepimizin dediği gibi bir paragraf sadece bir konuyu anlatır. Farklı bir konuya geçildiği zaman yeni bir paragrafa geçmek zorundayız. Yani basit bir örnekle elmaları anlatırken birden armuta geçersek tabii ki konu değişecek. Orada yeni bir paragrafa geçmek zorundayız. Ama ÖSYM tabii ki bu kadar elma armut kadar kolay sormuyor. ÖSYM son yıllarda şunu yapıyor.
Aynı konu üzerinde duruyor ama konuyu ele alış biçimi değişiyor. Örnek veriyorum. Bakın burada çözdüğümüz soru sayısı önemli değil. Burada şimdi söyleyeceklerim önemli. Çözme kısmı sadece uygulama kısmıdır. İster beş yüz soru çözün, ister on soru çözün. Ama önemli olan şimdi bu söylediklerimi iyi dinleyin. Bir de sorulara bakış açısı kazanın. Zaten on beş tane soru çözeceğiz. Burası önemli. Bakın bir örnek verelim. Siz bir arkadaşınızdan bahsediyorsunuz. Ayşe veya Fatma veya Ali. Bu arkadaşınızın beş tane cümlede anlatacaksınız. dört cümlede fiziksel özelliklerinden bahsediyorsanız, bir cümlede içsel dünyasına giriyorsanız işte orada anlam bütünlüğü bozulur. E öğretmenim bunlar birbiriyle yakın konular değil mi? Tabii ki yakın konular ama yeni bir paragrafa geçerek anlatmak zorundasınız. Veya bir ürün tanıtıyorsunuz. Bu araba olabilir, televizyon olabilir, telefon olur. Şimdi bir telefonu tanıtıyor. Bazen görüyorum tanıtım e, videolarını. Ne yapıyorlar? Anlatıyor. İşte şöyle özelliği var, kamera özelliği böyle, kalem özelliği var, resim özelliği böyle. Şimdi gelelim negatif durumlarına diyor. İşte orada yeni bir paragrafa geçmek zorundayız. Demek ki o zaman buradan edeceğimiz, elde edeceğimiz çıkarım şu. Eğer bir parçada bir ürünün, bir kişinin, bir durumun veya bir varlığın dört tane olumlu özelliği, bir tane olumsuz özelliğinden bahsediliyorsa işte o olumsuz özelliği de parçanın anlam bütünlüğünü bozar. Veya tam tersi dört olumsuz bir tane olumludan bahsediyorsa orada anlam bütünlüğü bozulur. Veya başka bir örnek verelim. Mesela genel özel ilişkisi. Tiyatronun dünya tarihindeki geçmişinden bahsediyorsunuz. Anlattınız işte ilk önce milattan önce şurada oynandı, burada oynandı, daha sonra on sekizinci yüzyılda şu tür ortaya çıktı. Türk edebiyatında ilk tiyatro dediğiniz zaman daha özele girdiniz. Ne oldu? Anlam bütünlüğü bozulmuş oldu arkadaşlar. Tamamına baktığınız zaman tiyatro mu? Tamam tiyatro ama işte özel genel ilişkisinden dolayı anlam bütünlüğü bozulmuş oldu. Veya başka bir örnek. Diyelim ki siz Edirne Selimiye Camii'ni gezmeye başladınız ve bununla ilgili bir video çekiyorsunuz. İşte anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki avlusu bu kadar genişlikte, yüksekliği böyle, minareleri böyle. Ama geldiniz videonun ikinci dakikasında işte bunun mimarı da Mimar Sinan derseniz anlam bütünlüğü bozulur. Çünkü bir ürünü tanıtırken önce kim yaptı, kaç yılında ortaya çıktı bunlardan bahsedersiniz. Daha sonra özelliklerinden bahsedersiniz. Yani ilk önce kimin zamanında yapıldı, hangi tarihte yapıldı, mimarı kimdir dersiniz. Ondan sonra camiyi tanıtırsınız. Önce camiyi tanıtıp daha sonra mimarından bahsedersiniz. Bu da anlam bütünlüğünü bozar arkadaşlar. Veya başka bir şekilde bir yazarın eserlerini tanıtıyorsunuz. E geldiniz dördüncü cümlede yazarın kendisinden bahsediyorsanız bu da anlam bütünlüğünü bozar. Lütfen bu sorularda uyanık olun arkadaşlar. Bunlar bir paragraf sorusu değil, bir olay e, paragrafı değil. Yani akıp gitmeyin, dalıp gitmeyin arkadaşlar. Nerede konu değişmiş, nerede anlam bütünlüğü bozulmuş bunları yakalamaya çalışın.
Evet, dediğim gibi çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani paragrafın tamamını anlamaktansa hangi cümlede anlam akışı bozulmuş, hangi cümlede konunun ele alınış biçimi değişmiş veya hangi cümleyle farklı bir konuya geçilmiş, buraya dikkat etmeniz gerekir. Çok irdelemeniz gerekiyor. Her cümlede acaba burada bir değişiklik var mı diye hızlı bir şekilde düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bunları şimdi sorularda göreceğiz ve ilk sorudan başlayalım. Şunu söylemeyi unuttum, onu da söyleyeyim, daha sonra videolara geçeyim. Videoyu durdurup soruları önce kendiniz çözüyorsunuz, daha sonra beni dinliyorsunuz. Ben uzun uzun parçaları okumayacağım ama cevap neden Adana, cevap neden Denizli, sadece bunu anlatacağım arkadaşlar ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Sizler parçayı okudunuz, ben de şöyle göz attım arkadaşlar. Dikkat ederseniz parçanın genelinde yazar okuduğu kitaplarda kusur bulmayı, hatta bu kusurları yazar bilinçli olarak yapıyorsa o da yazarın ustalığını gösterir diyor. Ancak üçüncü cümlede kusurların çeşitliliğinden bahsediyor. Dolayısıyla konuyu ele alış biçimi değişti. Doğru cevabımız üçüncü cümle, yani Ceyhan oluyor. Şimdi diğer sorumuz geliyor. Parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz bir, iki, üç ve beş, yani dört numaralı cümle hariç diğer cümlelerde Çatalhöyük'teki kazılar, ilk kazıların ve daha sonra bu kazıların durdurulup tekrar başlamasından, yani bir kazı çalışmasının tarihsel serüveninden, geçmişinden bahsediyor. Ama dördüncü cümlede neyden bahsediyor? Çatalhöyük kazıları sayesinde çeşitli şeyleri öğrendiğimizden bahsediyor. O kazılar sayesinde biz yerleşik hayata ve tarım kültürüne geçen insanoğlunun sosyal ve kültürel yapısını tüm zenginliğiyle öğreniyormuşuz. Diğer cümlelerde dediğim gibi bir kazı çalışmasının tarihsel serüveninden, geçmişinden bahsediyordu. O halde dört numaralı cümle akışı bozmaktadır. Yani doğru cevabımız Denizli diyoruz ve bir sonraki sorumuz. Uzun tatlı bir soru, zaten D G S'de bu şekilde karşınıza sorular gelecek arkadaşlar. Şimdi sizler durdurup okudunuz muhakkak ama biz de şöyle bir inceleyelim, söyleyelim. Şimdi bakın parçanın genelinde Provence bölgesinden bahsediyor. Yani bu bölgenin geçmişinden, bu bölgeye gelen güllerin nereden geldiğinden, gülleri ile meşhur olduğundan, hatta çeşitli yazarların bu şehirden etkilenip buradan bahsetmelerinden söz ediyor. Ancak şimdi baktığınız zaman dördüncü cümlede çok alakasız bir biçimde Provence güllerinin kurutulmuş taç yapraklarıyla yapılan yastıklarda uyuyan Henry'den bahsediyor. Dolayısıyla dört numaralı cümle anlam akışını bozmaktadır. Ama bakın çok alakasız parçalar bunlar değil. Eğer parça şöyle olsaydı, mesela dördüncü cümleyi buradan çıkartalım. bir, iki, üç, beş dedik. Şöyle devam etseydi.
Ee, Eko'da eserlerinde son cümleden itibaren alıyorum. Eko'da eserlerinde yer verdi. Hatta bu güller o kadar e, ünlüydü ki ve değerli, değerliydi ki Kral Henry bile bu güllerle yapılmış yastıklarda uyurdu deseydi mantıklı bir akış ilerleyecekti. Ama bu şekilde olmamış. dört numaralı cümle parçanın anlam akışını bozmuş. Eğer sona atıp da devam ettirebilseydik o zaman mantıklı olurdu. Yani demek istediğim şu, sizler takılıyorsunuz ama ne alaka, bu, bu da parçada geçmiyor mu? Veya bunun da parçayla ilgisi yok mu? Var ama olması gereken yerde değil. Bir de böyle düşünün arkadaşlar. Şimdi doğru cevap Deniz dedik ve bir diğer sorumuz açılıyor. Numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Sefiller romanından bahsediyor. Okumayanlar varsa okusun, izlemeyenler varsa izlesin arkadaşlar ama okumak her zaman izlemekten daha keyifli çünkü bol bol betimlemesi var. Şimdi arkadaşlar üçüncü cümlede Hugo'nun bir düşüncesinden ve bu düşünceye eserlerinde yer verdiğinden bahsediyor. Ancak diğer cümlelerde baktığımız zaman Sefiller adlı romanın konusundan ve iletisinden bahsediliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız üç arkadaşlar. Yani üçüncü cümle anlam bütünlüğünü bozmaktadır. Doğru cevabımız Ceyhan. Genelde C çıktı ama dediğim gibi tamamen tesadüf. Kitapta A, B, C, D, E diye dikkat etmiştim ama buraya alırken hangi soruları alayım diye üzerine çok düşünmeden aldım. Onun için benzer cevaplar e, çıkabilir karşınıza. Bir diğer sorumuz. Numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Yine güzel bir eser seçmişiz. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanından bahsetmişiz. Şimdi değerli arkadaşlar bakın birinci cümlede Oğuz Atay'ın romanlarındaki çok katlı kurgudan, metinlerden bahsedilirken diğer cümlelerde yazarın Tutunamayanlar adlı romanından bahsediyor. Dolayısıyla bir numaralı cümle anlam akışını bozmaktadır. Şurayı tekrarlayayım arkadaşlar. Bunlar aynı yazıda olur ancak aynı paragrafta olmaz. Yani birinci cümle farklı bir paragrafta Oğuz Atay'dan bahsedersin, romanlarından bahsedersin. Farklı bir paragrafta işte bir eserini ele alabilirsin. Ama aynı paragrafta olmamış arkadaşlar. Farklı konular üzerinde durulmuş. Onun için doğru cevabımız Adana ve bir diğer sorumuz. Numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Bu arada bu parçada anlatılanlar da gerçek. Ara Güler yolunu kaybediyor. Tesadüfen köye gidiyor. Daha sonra oradaki resimleri çekiyor ve görüyor ki köylüler antik eserleri evlerinde kullanmış arkadaşlar. Aprodisas kenti, hatta B B C Ara Güler'le bununla, bununla ilgili bir röportaj yapmış. Belgesel olarak da YouTube'da bulabilirsiniz. Şimdi parçamıza gelirsek arkadaşlar. Parçanın genelinde Ara Güler'in bin dokuz yüz elli sekiz yılında Aydın'ın e, Geyre beldesindeki bir köye gittiğini ve orada gördüğü tarihi kalıntıları fotoğraflayıp dünyaya tanıtmasından bahsediyor. Ama Üçüncü cümlede ise Anadolu insanının yaşadığı bölgedeki tarihi kalıntıları günlük hayatında kullanmasından bahsediyor. Onun için doğru cevabımız üçüncü cümle yani Ceyhan. Bu arada hemen şunu söyleyeyim, burası önemli. Eğer parça şöyle olsaydı, soru şöyle olsaydı, hangisinden sonra ikinci bir paragrafa geçilir? Cevap yine üç çıkardı. Tabii ki dört ve beş üçte ilgili olurdu arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyelim. Ama anlam bütünlüğü nerede değişiyorsa, e, nerede konu değişiyorsa orada yeni bir paragrafa geçilir. Yani o sorularla ikinci paragrafa geçme sorularıyla bunlar da hemen hemen aynı soru tipi. Konu nerede değişiyorsa anlam bütünlüğü orada bozulur. Konu nerede değişiyorsa veya konunun ele alınış biçimi nerede değişiyorsa orada yeni bir paragrafa geçilir diyoruz. Evet, doğru cevabımız üç dedik, yani Ceyhan dedik ve yeni sorumuz açılıyor. Numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Şimdi değerli arkadaşlar, parçanın geneline baktığımız zaman Cumhuriyet'le beraber Türkiye'de bir resim ve sanat anlayışının oluşması için neler yapıldığından bahsediliyor. Ancak dördüncü cümlede tüm bu anlatılanlardan bağımsız olarak modernleşmenin ve çağdaş bir tartışmanın hangi koşullarda yapılabileceğinden bahsediliyor. Dolayısıyla dört numaralı cümle anlam akışını bozmaktadır. Yani doğru cevabımız Denizli diyoruz ve sonraki sorumuz. İşte paragrafı ikiye ayırma sorusu arkadaşlar. Dedim ya, anlam bütünlüğüyle benzer sorular. Şimdi bakalım, bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Şimdi ilk üç cümlede Manaus kentinin betimlemesi yapılmış ama dördüncü cümleden itibaren Amazon Nehri'nin betimlemesine geçilmiş. Dolayısıyla farklı bir konuya geçildiği için eğer soru şöyle olsaydı hangisi anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Doğru cevap dört olurdu. E, hangisi ayrılmak istenirse ikinci paragraf olurmuş. Yine doğru cevabımız dört oluyor. Yani dördüncü cümleden itibaren yeni bir paragrafa geçmek zorundayız. Onun için doğru cevabımız Ceyhan diyoruz ve sonraki sorumuz. Evet, geldik parçaya cümle ekleme sorularına. Arkadaşlar burada öncelikle verilen öncül cümleyi okumak zorundasınız. Çünkü verilen öncül cümle kendisinden önce ve kendisinden sonra gelen cümlelerle anlamca bir bağ kurmak zorundadır. Veya biçimsel bir bağ kurmak zorundadır. Şimdi öncelik verilen cümleyi okumak dedik. E burada verilen cümleye bakın. İkisi de Avrupa'nın bütün güçlerini Osmanlılara karşı seferber etme sözü vermişti. İkisi de dediğine göre daha öncesinde iki kişiden bahsetmiş. E biz bunu nerede görüyoruz? Tabii ki ikinci cümlede görüyoruz. Beşinci Karl ile Fransa Kralı birinci François. Demek ki dolayısıyla diyelim daha doğrusu ikinci cümleden sonra gelmesi gerekiyormuş verilen öncül cümle. O halde doğru cevabımız Bursa diyoruz ve bir sonraki sorumuz.
Parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Günümüzde bir vurgu yapmışım. Şimdi neden A değil, neden B değil bunu açıklayacağım. Doğru cevabımız Edirne. Hemen A'ya bakalım. A seçeneği sosyal medyadan zaman ayırarak kendisine verdiği değeri iyice artırmaktadır. Şimdi eğer kendisine verdiği değeri vurgulamak isteseydi arkadaş ve aileyi katmazdı. Şöyle derdi. Uyku öncesi yalnız kalmak, günü değerlendirmek, kendisiyle baş başa olmak gibi ifadeler kullanırdı. Onun için A olmayacak. Şimdi gelelim B'ye. Birçok kişi B'ye takılmış olabilir arkadaşlar. Sosyal bir varlık olduğunu hatırlatır. Peki kimi hatırlatır arkadaşlar? Kişiyi hatırlatır. Bu biçimsel uymuyor. Bakın biçim olarak yanlışlık var. Hep bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bizlerin zorluğu da biçimi anlatmadan anlamı anlatmaya çalışmak. Bazen bu şekilde biçimsel yaklaşmamız gerekiyor bunu. Özellikle cümle oluşturma sorularında bundan bahsetmiştim veya boşluk doldurma sorularında bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Uyku öncesi özellikle arkadaş ve aileyle zaman geçirmek kişiye sosyal bir varlık olduğunu hatırlatır dememiz gerekirdi. Dolayısıyla B seçeneği olmayacak, orada bir tamlama kuramıyoruz. Maalesef maalesef bu şekilde anlamsal değil biçimsel de değerlendirmemiz gerekiyor. Bazı soruları çıkmış sorularda bunların örneğini ben sıkça gördüm. Hem ales hem D G S hem K P S S'de bu tip sorularda biçimsel olarak yaklaşmamız da gerekiyor. C seçeneği tamamen zaten çok e, saçma olmuş bence. Hayata tutunmasında sosyal medya daha çok etkili olur. Hayata tutunmaktan bahsetmiyor. Arkadaş ve aileyle zaman geçirmekten bahsediyor. Günü sosyal medya hesaplarında geçirmesinden sonra yararlı olacaktır. E, zaten neredeyse günü bitirmiş arkadaşlar. Uyku öncesi diyor. Onun için D seçeneği de çok uygun değil ama zaten dediğim gibi arkadaş ve aileye de bir vurgu yok. E seçeneği daha doğru. Zihnini rahatlatırken önemli olan burada aile ve dostluk, arkadaşlar ile zaman geçirmekti. Aile ve dostluk bağlarının güçlenmesine de yardımcı olmaktadır. Onun için doğru cevabımız Edirne. Dediğim gibi birçok kişi B'ye takılmış olabilir ama B biçimsel olarak uymuyordu. Onun için B olmayacaktı. Ve sonraki sorumuz geliyor. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf kaç numaralı cümleyle başlar? Doğru cevabımız Ceyhan, yani dördüncü cümleyle başlar. Çünkü arkadaşlar ilk üç cümlede vücut temizliği üzerinde durulurken dördüncü cümleden itibaren vücut kokusu üzerinde duruluyor. Bunlar birbirine yakın konular olsa da birbirinden farklı konular. Tekrar şu hatırlatmayı yapayım. Bunlar aynı metin içerisinde olur. Yani aynı yazıda siz bunları görürsünüz. Aynı, ama aynı paragrafta göremezsiniz. İlk paragraf nedir? Vücut temizliği üzerinedir. Diğer bir paragraf vücut kokusu üzerinedir. Dolayısıyla ikinci paragrafa dört numaralı cümleyle geçilir dedik. Doğru cevabımız Ceyhan. Sonraki sorumuz geliyor.
Numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Milli edebiyattan bahsediyor. Bakın ilk dört cümlede milli edebiyat anlayışı ile ortaya çıkan beş hececiler üzerinde durulurken beşinci cümlede dönemin şiir anlayışından uzak duran iki şairden bahsedilmiş. Dolayısıyla beşinci cümle anlam bütünlüğünü bozmaktadır. Yani doğru cevabımız Edirne diyoruz. Ve bir sonraki sorumuz. Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre bilim adamları dillerin kaybolmasının hayvan ve bitki türleri içinde tehlike oluşturacağını saptadı cümlesi getirmelidir. Şimdi öncelikle öncül cümleyi okuduk, aklımızda tuttuk. Hep ne dedik? Öncül cümle kendisinden önce veya kendisinden sonra gelen cümleyle anlamsal veya biçimsel bir şekilde bağ kurmak zorundadır. Şimdi parçayı okuyalım, iyi düşünelim. İlk cümleden başlayalım. Dünyada yedi bin dilin yarısından fazlası yok olma tehlikesiyle karşı karşıya ve gelecek yüzyılda birçoğu da tamamen kaybolacak. Buradan yola çıkarak dünyanın biyolojik çeşitlilik haritası ile dillerin dağılım haritasını çıkardı. Peki dünyanın biyolojik çeşitlilik haritası ile dillerin dağılım haritasını kim çıkardı arkadaşlar? İşte verilen öncül cümlede onun cevabını buluyoruz. Bilim adamları çıkarmış. O halde bize ne diyor? Hangisinden sonra? İkiden önce, hangisinden sonra dediğine göre birden sonra gelmek zorunda. Yani doğru cevabımız Adana. Tekrar söylersek ikinci cümlenin sonuna dikkat edin. Dillerin dağılım haritasını çıkardı. Birilerinin çıkarması lazım. Burada bir özne olmak zorunda. O özneyi de biz işte öncül cümlede görüyoruz. Bu şekilde bir bağ kurmak zorundayız arkadaşlar. Ha bu bağı belki kolay kurarız, belki zor kurarız ama muhakkak bir bağ vardır. Ben yayınların çoğunda görüyorum. Öyle cümleler, öyle sorular var ki hiçbir şekilde bağ kuramıyorsunuz. Ama özellikle ösym bu işi çok profesyonel yapıyor. Dediğim gibi görmek zor da olsa muhakkak bir bağ kurmanız gerekiyor. Bir bağ kuruluyordur da. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce düşüncenin akışına göre bu bitki aynı zamanda yalnızca ülkemizde yetişiyor, yani endemik bir tür cümlesi getirmelidir. Şimdi verilen öncül cümle. Bu bitki aynı zamanda demek ki diğer özellikleri de başka özellikleri de verilmiş. Biz bu ifadeden bunu anlıyoruz. Endemik ise zaten burada bir açıklama yapılmış arkadaşlar. Sadece belli bir yöreye, bölgeye özgü olan demektir. Peki doğru cevabımız ne olacak? Şimdi doğru cevabımız, sizler okuduğunuz parçayı okumadıysanız <laughs> durdurup okuyun arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli. Sebebini açıklayalım. Şimdi en önemli yardımcımız burada. Şimdi dördüncü cümledeki D bağlacı. Dikkat edilirse dördüncü cümlede bu bitkinin yalnızca Türkiye'de olan bir özelliğinden bahsediliyor.
Değil mi? Ne diyor burada? Dünya üzerinde yine yalnızca Türkiye'de üretiliyor. Bundan bahsediyor. Ve öncesinde yer alan dahil anlamdaki D bağlacı. Hani şöyle diyor ya, sığla yağı da diyor. E, bu D bağlacı bu bitkinin yine sadece Türkiye'de olan bir özelliğinden bahsedildiğini ortaya koymaktadır. İşte bu özellik öncül cümlede verilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla hangisinden önce dediğine göre dördüncü cümleden önce gelecek. Şöyle bir okuyalım. Bu bitki aynı zamanda yalnızca ülkemizde yetişiyor. Yani endemik bir tür. Buna ek olarak bu ağaçtan elde edilen ve tıp, kozmetik alanlarında kullanılan sığla yağı da, vurguya bakın. Bir önceki cümleye vurgu. Dünya üzerinde yine yalnızca Türkiye'de üretiliyor diyerek parçayı anlamsal olarak birbirine bağlıyor. Hangisinden önce? Dördüncü cümleden önce geliyor. Yani doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Şimdi son sorumuz açılacak. Parçadaki numara almış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre tam, halkalı ve parçalı olmak üzere üç tür güneş tutulması vardır cümlesi getirilmelidir. Şimdi değerli arkadaşlar, dikkat ederseniz verilen öncül cümlede güneş tutulmasının üç türünden bahsediliyor. Neymiş bu? Tam, halkalı ve parçalı olmak üzere üç tür diyor. Peki bu üç türün neler olduğu nerede açıklanmış? İkinci cümlede açıklanmış. Neymiş arkadaşlar? Hemen bakalım. Güneş tutulmasının tam veya halkalı oluşu ayın uzaklığı ile ilgilidir. Parçalı oluşu ise işte verilen öncül cümleyi daha da açıklamış. O halde verilen öncül cümle nerede olması gerekiyor? Nerede olması gerekiyor bunun? İki numaralı cümleden önce olması gerekiyor. Bize ne diyor? Hangisinden sonra? Demek ki birden sonra. Tekrar söyleyelim. Hangisinden önce dese ikiden önce, hangisinden sonra dediğine göre birden sonra gelmeliydi. Onun için doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.